Herkese merhaba arkadaşlar ben Emre maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Kahramanmaraş'ta 3 gündür kendisinden haber alınamayan öğretmen Emine Gök Kız'ın ormanlık alanda cansız bedenine ulaşıldı. İzmir'in Menemen ilçesinde görev yaparken tatil için geldiği Pınarbaşı Mahallesi'ndeki evinden cumartesi günü yürüyüş yapmak için ayrılan öğretmen Emine Gök Kız bir daha dönmedi. Ailesinin kendisine ulaşamayınca ihbarda bulunmasıyla iki çocuk annesi Gök Kız'a ulaşılması için ekipler tarafından büyük bir çalışma başlatıldı. Polis, jandarma, afat, jandarma ekipleriyle dağcılık kulübü üyeleri ve bölge halkından oluşan 500 kişi tarafından 3 gündür yürütülen arama çalışmaları sonucu Gök kızın haymalı mevkisinde ormanlık alanda cansız bedeni bulundu. Allah rahmet eylesin. Sizler bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz dostlarım? Olay çok şüpheli ve mügammalıya çıkabilir. Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bir çiçeğimiz daha soldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.